Evet, merhaba arkadaşlar. Fizik tedavi, rehabilitasyon, ergoterapi benzeri grupların e, çözümleriyle ilgili bir şey yapmak istiyorum. Sınav çözümü. Evet, hemen bakalım birinci sorumuz. Dorsifleksiyonun Türkçe anlamı nedir? Bükülme, ayak ucunun yere yaklaşması, B. Ekstansiyon, ayak ucunun bacağa yaklaşması, C. içe dönme, D. Dışa dönme, daire çizme. Sorunun cevabı ekstansiyondur. Dorsal fleksiyon, ekstansiyon olarak geçiyor. Ayak ucunun dorsal fleksiyon yani ekstansiyon olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Hemen onun işaretlemesini yapalım. B şıkkı birinci sorunun cevabı ekstansiyon, ayağın ucunun bacağa doğru yaklaşması olayı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Fazla soru açıklaması yapmadan sadece çözümleri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çocuklar arasında sporcu seçimi için yapılan tarama çalışmaları hangisi içerisinde değerlendirilir? A. Klinik anatomi, B. Sportif anatomi, komparatif anatomi, gelişimsel anatomi, radyolojik anatomi. Sırıtıyor zaten sporcu seçimi yapmak sportif anatominin içerisinde değerlendirilebilecek bir durumdur. Hemen üçüncü soruya geçelim. Hangisi üst taraf kemiklerinden birisi değildir? Skapula üst taraf, klavikula üst taraf, kalkaneus biliyorsunuz topuk kemiğidir. Humerus yine kol kemiği, radius ön kol kemiğidir. Sorumun cevabı kalkaneus'tur. Görüldüğü gibi sorular öyle çok zor sorular değil. Kalkaneus üçüncü soru olarak sorumuzun cevabı arkadaşlar. Hemen hangi oluşum üst ekstremitede bir kemiğe aittir? A. Collum chirurgicum, trochanter major, condylus medialis, malleolus medialis, linea aspera sırıtıyor zaten. Collum chirurgicum humerus'a ait olan bir yapıdır. Dördüncü soru A şıkkı olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Devam ediyor beşinci soruya arkadaşlar. Hangisi alt ekstremite kemiklerinden birisi değildir? Os coxa, femur, tibia, os lunatum, fibula. Zaten hemen belli oluyor. Os lunatum karpal kemiklerden bir tanesidir. Sorumuzun cevabı da os lunatum'dur arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Klavikula hangi kostayı gizler? Elle hissedemediğimiz kosta hangisidir sorusu. Evet, birinci kosta, ikinci kosta, yedinci kosta, sekizinci kosta, 11. kosta. Klavikula birinci kostayı süprese eder. Yani onun üzerine doğru bir durum söz konusu ve yoklamamızı güçleştirir. Birinci kostadır sorumuzun cevabı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Yedinci sorumuzla ön kolda bulunan kemik ikilisi hangisidir? Yine çok anlaşılan basit bir soru olarak düşündüğümüz bir soru. Humerus ulna, humerus radius, humerus scapula, radius ulna, radius os scapula. Bu soruyu değişik şekillerde pronasyon, supinasyon hangisi de yapılır falan gibi sorduk. Radius ve ulna ön kolda bulunan iki kemik ikilisidir. Yedinci sorunun cevabı D şıkkıdır. Evet.
Karpal kemiklerden üst sıra en dışta bulunan kemiğin adı nedir? Karpal üst sıra yani proksimal sıra en dışta bulunan kemiği sorduk burada arkadaşlar. Os scaphoideum, os triquetrum, os lunatum, os pisiforme, os trapezium. Üst sıranın en dışta bulunanı os scaphoideum. Bunun işte kırığı en fazla görülen el bileği kemiği de buydu. A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. 9. soruya bakalım. Hangi parmakta iki falanks bulunmaktadır? Bir önceki gruplarda yine birine benzerini sormuştuk. Orada işte pollex, index, digit, medium, digital, digiti minimi. Hallux ya da pollex hangisi gelirse sorularda bu pollex'tir. Hangi parmakta iki falanks bulunur? Falanx proximalis ve distalis var. Medius yok. Evet, geçelim 10. sorumuza. Hangisi femurun arka yüzünde bulunan bir oluşumdur? A. Linea axillaris anterior, linea mediana anterior, linea glutealis inferior, linea aspera, linea terminalis. 10. sorunun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Linea aspera femurun arka tarafında bulunan çizgilerden bir tanesidir. Geçelim 11. sorumuza. Hemen bakıyoruz. Articulatio coxa'nın yapısına katılan kısmının adı nedir? Os coxa'nın, articulatio coxa'nın yapısına katılan kısmını soruyoruz. A. Foramen magnum, foramen vertebra, foramen ischiadicum majus, foramen obturatum ve acetabulum. Os coxa'nın dış tarafında biliyorsun 3 kemiğin ilium, os ischii, os pubis'in birleştiği yerlerde dış tarafta acetabulum dediğimiz bir eklem çukurluğu vardı. Hatırlarsanız sorumuzun cevabı acetabulumdur. Evet, bunun femurda diğer grupların biri de femur sormuştuk. Burada da acetabulumu sorduk arkadaşlar. Evet, kemik iliği nakli için kemik iliği alınan göğüs kemiği hangisidir? Bunu da bütün hemen hemen gruplara farklı şekillere sorduk ama sternum olarak karşımıza çıkıyor. Ama tuber ischiadicum, spina ischiadica, sternum, ramus ossis ischii, ramus tuberosus pubis. Sorunun cevabı sternumdur arkadaşlar. 13. soruya bakalım. Sakrumun birinci omurun ön alt kısmındaki çıkıntısının adı nedir? Sakrumun spina ischiadica, crista iliaca, promontorium, ischium pubis kolu, tuberculum pubicum. Evet arkadaşlar, promontorium bu sorunun cevabıdır. Promontorium, sakrumun birinci omurunun, tabi onlar kaynaştığı için biliyorsunuz o pelvis çaplarının ölçümlerini de oradan yapıyorduk. Promontorium 13. sorunun cevabıdır arkadaşlar. Evet, 14. sorumuz sulcus intertubercularis hangi kemikte bulunuyor? Os coxa, sacrum, tibia, femur, humerus. Humerus'un tuberculum majus ve minus'un arasında sulcus intertubercularis bulunmaktaydı ve burada musculus biceps Brachinin caput longumu geçmekteydi. Humerus'un sulcus intertubercularis'inde humerus'ta olunan bir oluktur arkadaşlar. Evet, 15. soru. Hangisi ayak bileği ekleminin articulatio talocruralis yapısına katılır? Caput femoris, caput fibula, condylus lateralis, collum femoris, malleolus lateralis. Bu malleolus medialis de olsa doğru cevaptı ama malleolus lateralis fibula'nın distal kısmına verilen isimdir. Dolayısıyla sorunun cevabı malleolus lateralis'tir arkadaşlar. Hemen diğer bir sorumuza geçelim. 16. sorumuza. Fossa intercondylaris hangi kemiğe aittir? Fossa intercondylaris iki kondilin arasındaki çukurluk fibula, tibia, femur, radius, ulna. Femurun biliyorsunuz kondillerin arka tarafında fossa intercondylaris, <coughs> linea intercondylaris, onun üst tarafında facies poplitea dediğimiz yapılar bulunmaktadır. Sorunun cevabı femurdur arkadaşlar. Yani C. 17. soru talusun alt yüzü kiminle eklem yapar? Talusun altındaki kemiği soruyoruz aslında. Femur, os naviculare, os cuboideum, radius, calcaneus. Biliyorsunuz talusun alt tarafında calcaneus bulunmaktadır arkadaşlar. Alt yüzü diyorum. Bakın bir de ön tarafta da biliyorsunuz hem os naviculare, os cuboideum'la da eklem yapar ama bakın burada talusun alt yüzü kiminle eklem yapar demişim. Dolayısıyla orada düşmemek gerekir. Kalkaneus sorumuzun cevabı arkadaşlar alt tarafında. Üst tarafında biliyorsunuz tibia fibula ile alt tarafında kalkaneus eklemi yapmaktadır. Evet, 18. soru olarak hangisi ayak bileği kemiklerinin ossa tarsi yapısında olup da yere temas eden kemiklerden birisidir? Yani ayak bileği kemiğinde olacak ama aynı zamanda yere temas edecek. Talus, os naviculare, os cuneiforme intermedium, os cuneiforme mediale, calcaneus. Ya calcaneus ya os cuboideum, bunları soruyoruz. Sorunun cevabı 18 E'dir arkadaşlar. Sorunun cevabı E şıkkıdır. Calcaneus ayak bileği kemiğinde olup ama yere de temas ediyor. Evet. Görüldüğü gibi ayak baş parmağını sormuşuz burada. Pollex, index, hallux, digital annulare, digiti minimi. Diğerleri el baş parmağının ama hallux diğerleri el parmaklarının isimleri. Pollex baş parmak, işte index, işaret, digitale, yüzük parmağı, digiti minimi, küçük parmak. Burada da hallux'u sormuşuz. Ayak baş parmağın adı hallux'tur. Şurada görülüyor. 19. soru. 20. soruya geçelim. Ayak kavislerinin özellikle medial kavisin yukarı doğru artmasına ne ad verilir? Pes planus, pes equinovarus, hallux valgus, coxa valga, coxa vara. Burada görüldüğü gibi pes equinovarus yukarı doğru artması, düşmesi pes planus. Diğerleri coxa valga, vara, bunlar da kalçanın biliyorsunuz caput femoris'in collum femoris kolodiafizer açı ile ilgiliydi. Evet, pes equinovarus sorumuzun cevabı ayak kavisinin yukarı doğru yüksek olması, düşük olmasına pes planus diyoruz. Düz olmasına, yani düz tabanlık. 21 sorumuza geçelim. Foramen transversarium hangi omurda her zaman bulunur?
Yani bu da enteresan bir soru. Bakalım <laughs> acaba servikal kemikleri biliyor mu? C5, C7, T1, T12, L1. Yani zaten servikalde olanlar şu ikisine gidecektir. Diğerlerine gitmeyecektir. Ama burada da C7 ve C5 kafa karışıklığı orada. Bu C7 de foramen transversarium'un çoğunlukla olmadığını bilmesi lazım. C5 sorumuzun cevabı. Bunu özellikle çeldirici olarak şu 7'yi koydum. Ama ilk 6 omurda foramen transversarium bulunuyor arkadaşlar. Servikal omurlarda. Dolayısıyla A şıkkıdır sorumuzun cevabı. 20'nin sorunun cevabı. 22'ye bakalım. Presakral vertebralarda dens hangi omurda bulunur? L1, S1, C1, C2, C7. Burada dens biliyorsunuz aksiste yani ikinci omurda bulunuyor. Sorunun cevabı da D şıkkı şurada. C2, D'de bulunuyor. Dolayısıyla 22 D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın yine foramen transversarium'dan enteresan. Foramen transversarium'dan hangisi geçer? Arteria carotis interna, arteria vertebralis, medulla spinalis, medulla oblongata, vena jugularis interna. Foramen transversarium'a sorduğumuza göre servikal omurların processus transversusların içerisinde bulunan deliklerin oluşturduğu bir kanal, canalis processus transversarius dediğimiz. Buradan da arteria vertebralis ki arteria subclavianın dalı bu yukarı doğru çıkacak. İşte şeyin üzerinden, atlasın üzerinden foramen magnum'un altın oradan geçecek ve beyin sapının ön tarafında arteria basilaris'i oluşturup beyni besleyecek. Arteria vertebralis sorumuzun cevabı arkadaşlar. Yani soruları sorarken laf olsun diye sormuyoruz. Yani bir ehemmiyetli bir yapı, önemli bir yapıysa dikkat edin, hep böyle belli şeyler üzerinde en azından çocuklar belli temel yapıları öğrensinler. Amacımız bu. Evet, 24 hangi kemiğin sinüsünden geçilerek hipofiz tümörlerin bezine ulaşılabilir? Yani hangi kemiğin sinüsten geçilerek? Aslında bir tanımlama yapıyoruz biz burada. Maxilla, os sphenoidal, os etmoidal, os frontal, os occipital. Sorunun cevabı transsphenoidal hipofiz cerrahisini aslında tanımlıyor. Os sphenoidale bunun biliyorsunuz görsellerini, animasyonlarını hep ders anlatım esnasında koymuştum. Os sphenoidale sorumuzun cevabı arkadaşlar. Sfenoid sinüsü geçilerek hipofiz bezine sella turcica'nın ortasındaki fossa hipofizialis'teki hipofize ulaşılmaktadır. Amacımız onu bilgisi vermek. Dolayısıyla sfenoid sinüs, os sphenoidale ve sinüs sphenoidale sorumuzun cevabıdır. 24. 25. sorumuz ve son sorumuz. Gelelim. Diyoruz ki os parietale ile os occipitale art kafa kemiği arasında bulunan fontana bıngıldağını hangisidir? Biraz önce bütün gruplarda hemen hemen sorduk bu soruyu. Fonticulus major, fonticulus minor, fonticulus sphenoidalis, fonticulus mastoideus, fonticulus anterior.
Os parietale ve os occipitale arasında fondiculus minor de fondiculus posterior. İkisi de olur bunun. Sorumuzun cevabı arkadaşlar fondiculus minor ya da fondiculus posterior'dur. Evet, görüldüğü gibi 25 adet sınavımızı çözdük arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar sorularımızı çözmüş olduk. Başka bir soru çözümü, konu anlatımı veya başka bir etkinlikte inşallah bir araya gelmek temennisiyle inşallah güzel notlar alırsınız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek temennisiyle.